Türkiye Bilişim Derneği olarak bilişim teknolojileri konusunda merak edilenleri halka sorduk. Gelin hep birlikte halkımızın bilişim kavramına olan ilgisini birlikte öğrenelim. İnterneti kullanıyor musunuz?
İnternet kullanıyorum.
Kullanıyorum.
İnterneti kullanıyorum.
Hayır, kullanmıyorum.
Kullanıyoruz.
Kullanıyorum.
Evet, kullanıyorum.
Kullanıyorum. Hayır, kullanmıyorum. Ya ben kullanamıyorum da çocuklar falan kullanıyor. Okula giden çocuklar okul için, eğitim için. Eğitim.
Peki kontrol ediyor musunuz onları? Hangi sitelere giriyorlar?
Yok, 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 yok. Anlamıyorum ki kontrol etsem.
İnternet iyi bir şey ama ben kullanmak istemiyorum. Yani e, internet bayağı da çok bozulmuş bu aralar. E, ister istemez aile içinde her her şey vardır. Açık saçık her şey vardır. İnternetten yana değilim ve kullanmak da istemiyorum.
Ne amaçla kullanıyorsunuz?
İş yerinde araştırma amaçlı kullanıyoruz. Evde de gazete okumakta, televizyon izlemekte.
E, haber, bilgi akışı.
Çok amaçlı. Alışveriş için de kullandığımız oluyor. Eğlence için de. Oyun için de olduğu oluyor.
Gezinti, sosyal medya.
Sosyal medya amacıyla çoğunlukla.
Ee, sosyal, öyle. Face falan.
Konuşma tarzı genelde.
Var mı?
Ya bir gariban telefonumuz var, akıllı değil. Nasıl bir göstereyim de. Gariban telefonu ya. Gariban ne kullanır? Şu telefonları kullanır. Bunlar yeter ya.
Sadece aramalar yapıyorsunuz yani.
Efendim?
Sadece aramalar yapıyorsunuz.
Evet, sadece arama. Alo git, alo git. Başka bir şey yapmıyor.
E, muhasebeci olduğum için beyannamelerde sosyal medyayı da takip ediyoruz, haberleri okuyoruz. Yani gazete almamıza gerek kalmıyor diyebilirim.
Sosyal medyayı kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum çok fazla.
Çocuklar kullanıyorlar sanırım.
Sosyal medyayı çok kullanmıyor, yaşı küçük daha.
Peki çocukların sosyal medya kullanımlarını e, kontrol ediyor musunuz?
Yani oğlumunkini ara ara kontrol ediyorum tabii hesabında.
Nasıl?
Yani hesap hesabını biliyorum ben, şifresini. Ara ara beraber girer bakarız kim ne yapmış, ne göndermiş. Kontrol amaçlı değil de ortak kullanım amaçlı diyelim yani.
Sosyal medyayı
Kullanıyoruz. Ne amaçla?
Yine iletişim, bir şeylerden daha haberdar olma ani bir şekilde, hızlı bir şekilde. Tamamen e, haber paylaşımı.
Yani haber almak amacıyla çoğunlukla.
Hangi haberler?
Yani özellikle Twitter'da yani durmadan saniye saniye gündemi takip etmek için.
Sosyal medyayı kullanıyorum. Yalnız gelen şeylere cevap veriyorum. Herhangi bir yükleme, herhangi bir yayın şeklinde yapmıyorum.
Sosyal medya kullanıyorum, araştırma yapıyorum. Üniversite son sınıfım, tez araştırmalarım var. Onlar için kullanıyorum. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Yani internet hayatımda var.
Çocuklar dersler için o da mecburi kaldığı için e, çektim. E, ders haricinde onlara yasak ettim. Yani kesinlikle ve kesinlikle internet kullanılmayacak dedim. Çünkü öyle bir şeyler var ki çoluk çocuk mümkün değil.
Sosyal medyada bence gerektiği kadar takip ediyorum ama çok fazla zamanımı almasına da izin vermiyorum. Çünkü günde dokuz saat zaten kod yazıyorum ve sürekli bilgisayar başındayım.
Genelde akşamları uzak duruyorum.
Çok bir şey paylaşmıyorum ben. Genellikle geziniyorum, hiçbir şey paylaşmıyorum yani.
Peki belki arkadaşların yapıyordur ama sosyal medyada konum belirleme var. İşte tatildeyim, gezmeye gidiyorum. Bu tür paylaşımları doğru buluyor musun?
Yani ben bulmuyorum çünkü kimseyi bilmesine hiç gerek yok diye düşünüyorum ben.
Yani bu şekilde paylaşımlarım oluyor ee, ama güvenli bulmuyorum.
Niçin?
Ee, sonuçta hani her an nerede olduğumuzun bildirimini yapıyoruz. Ee, hani evden ayrıldığımızın, hani şehir dışında olduğumuzun da bildirimleri bulunabiliyor. Hani e, kötü amaçlı insanlar için pek güvenli değil.
Bunu oldukça kullanıyoruz. <laughs> Kendi aramızda çok yaygın bir şekilde. Aslında çok güzel bir şey. Birbirimizi bulabiliyoruz, nerede olduğumuzu biliyoruz. Hoş bir şey.
Yaygın bir şekilde kullanıyorum ve seviyorum.
Yani arkadaşlarıyla paylaşmak istiyorsa sıkıntı yok, genç bir çocuk. Ama şimdi ne bileyim, çok önemli bir insan böyle şeyleri paylaşıyorsa belki sıkıntı olur, aklıma gelmeyen.
Güvenliğiyle ilgili endişem yok çok aslında ama şey, e, nasıl söylenir? Özelim olduğunu düşünüyorum ve çok paylaşmak bana göre değil. Öyle söyleyeyim.
Ya kime ne bizim nerede olduğumuz?
E-Devlet hizmetleri hakkında bilgi sahibi misiniz?
Evet.
Ee, neler biliyorsunuz? Hangi hizmetlerden yararlanıyorsunuz?
Vallahi bilemeyeceğim, biz de bilmiyoruz.
Peki E-Devlet hizmetlerini biliyor musunuz?
E-Devlet hizmetlerini biliyorum. Şöyle biliyorum: S S K, işte davalar oradan öğrenilebiliyor, takip edilebiliyor. Ondan haberim var.
Ben adli sicil kaydı almam gerekmişti, onu kullanmıştım, evet.
Memnun kaldınız mı peki?
İyi, çabuk oldu. Ha, memnun kaldık.
Peki elektronik imzanız var mı?
Elektronik imzam yok.
Almayı düşünüyor musunuz?
Gerekirse alırım. Şu ana kadar gerekmedi.
E-Devlet bizim internet üzerinden bütün işlerimizi, hani T C kimlik numaramızla ve şifremizle yapabileceğimiz bir şey, sosyal kurum ya da öyle mi bir şey. Ee, onunla yani bütün bankacılık işlemlerimizi, faturalarımızı, işte üniversitede ne yaptığımızı, hangi üniversitede okuduğumuzu her şeyi E-Devlet'ten yapabiliyoruz. Yani öyle biliyorum.
Yararlananları duyuyorum ve hoşuma gidiyor. Ama ben herhangi bir öyle bir ihtiyaç duymadım.
Bankacılık işlemlerinizi internetten yapıyor musunuz?
Evet, yapıyorum.
Güvenli buluyor musunuz?
Valla şimdiye kadar hiçbir sorun yaşamadığım için güvenli buluyorum o yüzden. Başıma bir sıkıntı gelmedi şimdiye kadar.
Bir elektronik imzanız var mı?
Maalesef hayır.
Almayı düşünür müsünüz?
İhtiyacım olursa düşünürüm.
Yani sadece bankacılık işlemlerinde kullanıyoruz onu. Onun dışında çok fazla e-imzayı da kullanmıyoruz.
Elektronik imza normal imzadır.
Ne işe
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Elektrikli imza normal bir imza anlamına geliyor.
Bankacılık işlemlerinizi internetten yapıyor musunuz?
Çoğunlukla evet.
Elektronik imzam yok henüz.
Almayı düşünür müsünüz?
İyi olur diye düşünüyorum.
İhtiyacım olmadığı için kullanmadım şu an. Belki iş hayatımda kullanabilirim.
Elektronik imzanız var mı?
Onu ben kullanmıyorum. Nedense kullanmak istemiyorum. Böyle bir ön yargım var elektronik imzaya karşı.
Niçin?
Güvenli bulmadığımı düşünüyorum.
Bankacılık işlemlerinizi internetten yapıyor musunuz?
Yok, ben yapmıyorum.
Niçin?
Bilmiyorum.
Bankaya mı gidiyorsunuz?
Gerektiğinde.
Emekli bankacıyım. Bankacılık zamanında internetimiz yoktu zaten bizim ama normal bilgisayarımız vardı, kullanıyorduk.
İnternet ödemeleri, fatura ödemeleri banka üzerinden yapılıyor. Ee, yurt taksitleri banka üzerinden yapıyoruz yine. İnternet bankacılığı üzerinden.
Güvenilir bankaların güvenli bence ama çoğu şey sitesi de alışveriş sitesi de dolandırıcı olabilir. Bilinmeyen siteler.
Türkiye'deki bu genel elektrik kesintisinin siber ataklardan olduğu iddia edildi. Siber ataklar hakkında bilgiye sahip misiniz?
Değilim. Ben nedense elektrik kesintisinin siberle bağlantısını anlayamadım. Yani bence yoktur.
Elektrik e, kontrol merkezlerinin, ünitelerinin e, yazılım bölümlerine saldırı düzenlendi ve e, durduruldu elektrik akışı diye düşünüyorum yani.
İnternet sistemine, daha doğrusu bu e, bilgi ağının olduğu sistemlere virüslerin bulaşmasıyla ilgili bir şey olduğunu.
Hangi tür siber atak? Birçok tür siber atak var ama e, en basitiyle teorik olarak e, bir veya birden çok saldırganın e, bir noktaya, bir e, erişim sağlayıcıya veya bir kişiye e, veriyi veya bağlantıyı bozma amacıyla yaptığı saldırı.
Çok gerçekçi gelmedi bana. İlk kez duyuyorum böyle.
Türkiye genelindeki Öyle
Algı böyle mi? Hmm, anladım. Bence doğru değil.
Peki siber atak nedir?
Cyber atak ee, nedir? Kötü amaçlı elektronik ortamdaki saldırıdır.
Ülkemizin yirmi birinci yüzyıla hazırlanması sırasında yaşam biçimimiz değişmekte. Bu değişimi ise bilişim teknolojileriyle sağlamaktayız. Türkiye Bilişim Derneği kurulduğu bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri yurttaşlarımızın bilişim toplumuna dönüşümünde öncü ve önder olarak birçok çalışmaya imza ata gelmiştir. Bugün yurttaşlarımıza sorduğumuz birçok soruda bir kısmının hala eksiklerinin olduğunu görüyoruz. Bir kısmının ise teknolojiyle uğraşmaktan dolayı birikimlerinin çok yüksek olduğunu farkındayız. Gelecek nesiller bilişimle ayakta kalacak, ülkemiz bilişimle kalkınacak. O yüzden herkesin her şeyiyle bilişim alanında iç içe yaşamayı öğrenip bilgi birikimini arttırması gerekmektedir. Tüm yurttaşlarımıza bilişimle aydınlık gelecekler diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.